İşbirliğiyle düzenlenen Seramik Raku Pişirimi Çalıştayı bölgenin sanatsal zenginliğine katkı sunan önemli bir etkinlik olarak dikkat çekti. Bugün bu çalıştayın detaylarını konuşacağız. Elde edilen kazanımları ve seramiğin ifade gücünü. Telefon attığımızda Iğdır Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Sayın Elçin Telli Ateş var. Sayın Ateş merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ömer Bey, hoş bulduk.
Efendim, seramik raku pişirimi nedir? Bu pişirim tekniği diğer seramik tekniklerden nasıl ayrılır?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, seramik diyebilmemiz için bir toprağı e, özlü seramik ham maddelerinden e, çamur haline getirilmiş, şekil verilmiş, kurutulmuş ve pişirilmiş olması gerekiyor. Yani pişirme işlemi olmadan herhangi bir çamura biz seramik diyemiyoruz. Tabii pek çok pişirme tekniği var. Elektrikli kamara fırını, doğalgazla pişirme yöntemleri, açık alevde pişirim, çukur pişirimi gibi pek çok yöntem var. Alternatif pişirim tekniklerinden biri olan rakuyu da biz e, Muş Alparslan Üniversitesi'nde Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndaki hem lisans hem de yüksek lisanstan e, meslektaşım e, hem de sınıf arkadaşım olan Emre Koç'un, öğretim görevlisi Emre Koç'un bizi e, davet etmesiyle oraya misafir olarak giderek bunu gerçekleştirdik. E, bu pişirim tekniği de on altıncı yüzyılda aslında Uzak Doğu'da çıkmış bir e, pişirim tekniği. Sonra on dokuzuncu yüzyılda bize geliyor. E, bu aslında ani bir e, soğutma, redüksiyon diyoruz biz buna. bin derecede kor halindeyken seramikler e, bir varil içerisine bırakılıyor, üzerine talaş dökülüyor ve onun kendi halinde soğuması için üzeri kapatılıyor. E, bu şekilde daha hızlı bir pişirim gerçekleşiyor. Şöyle söyleyebilirim, elektrikli kamara fırınında bin dereceye biz yaklaşık olarak yedi sekiz veya dokuz saatte çıkıyoruz ve yaklaşık olarak on on iki saatte de bu fırının soğumasını bekliyoruz. Yani bir günümüzü alıyor. Fakat Raku'da biz böyle yapmadık. üç saatte bin dereceye ulaştık ve yaklaşık bir iki saatte de soğuttuk. Yani beş saatte bir ürünü alabildik ve üzerinde rastlantısal efektler oluştu. E, açıkçası sonuçlardan biz de çok mutlu olduk.
Evet.
Güzel bir etki oldu.
E, peki gençler arasında ne kadar ilgi görüyor bu durum sizce? Sanata yönlendirmede bu etkinlik e, ne derece etkili olabilir?
Ee, orada e, Muş Alparslan Üniversitesi'nin e, asistan öğrencileri vardı etkinlikte.
Hı.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden gelen e, doçent doktor Emrah Bek hocamızın yine bir yüksek lisans öğrencisi vardı. Yine aynı üniversiteden doktor öğretim üyesi Yeliz Erdoğan, e, zaten dördümüz beraber yaptık etkinliği. Gelen misafirler, öğrenciler, e, merak edilen atölyesi bulunan seramikçi arkadaşlar yine vardı. Açıkçası çok e, ses getirdi. Muş'ta ilk kez yapılmıştı. İlk kez böyle bir e, pişirim tekniği görüyorlardı. E, videolardan ve fotoğraflardan da görülebileceği gibi de alev olduğu için işin içinde ateş olduğu için e, daha bir etkisi fazla oldu. Ve Bu fırını yapmak isteyenler, bu fırını temin etmek isteyenler de e, orada e, oldukça e, heveslendiler diyelim. E, devamını hatta yapmak istiyoruz. Mümkünse Iğdır Üniversitesi'nde de yapmak istiyoruz.
Evet.
E, etkisi fazla oldu.
Devamlılığı ve sürdürülebilirliği çok önemli e, bu çalışmanın. E, var mı planladığınız başka çalışmalar yıl içerisinde?
E, planladığımız çalışmalar var. E, bir de e, şunu da belirtmek isterim. Doğu Anadolu bölgesinde birkaç tane seramik alanından hocayız biz. Ee, özellikle Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımız, yine doçent Emrah Tek hocamız, e, doktor öğretim üyesi Yeliz Erdoğan. Iğdır Üniversitesi'nde ben altı yılı bitirdim, yedinci yılımdayım görevimde. Burada yine seramik hocasıyım. E, Muş Alparslan Üniversitesi'ndeki Emre hocamız, biz Doğu'nun seramikçileri diyoruz kendimize. Ve e, bu üçüncü etkinliğimizdi. İlk iki etkinliği Van'da yapmıştık. Ee, üçüncü etkinliğimiz Muş'ta oldu. Dördüncüyü de gelecek yıl Iğdır Üniversitesi'nde yapmayı planlıyorum. Ve bunu e, arttırarak e, devam ettirmek istiyoruz. Öğrencilerimize ulaşmak ve bu bölümlerin görünebilirliğini, etkisini arttırmak istiyoruz. Bu konuda da siz bizi böyle davet ettiniz. E, teşekkür ediyoruz sizlere de.
Biz de teşekkür ediyoruz. Eğitim öğretim yılı da başlıyor. Üniversitelerde de önümüzdeki haftalarda başlayacak. Var mı bir mesajınız öğretim e, üyeleri ve öğrenciler için?
Bizim okulumuzda Iğdır Üniversitesi'nde yirmi iki Eylül'de ilk dersimiz olacak. Haftaya da öğrenci kayıtları başlıyor.
Evet.
Diğer üniversitelerin tarihleri de benzer tarihler oluyor. Öğrencilerimizi özledik, bekliyoruz. Yazın biz tabii akademik çalışmalar, etkinliklerimiz devam ediyor ama öğrencisiz olduğu zaman daha sessiz, sakin ve bir süre sonra da sıkıcı olabiliyor.
Evet.
Öğrencilerimizi bekliyoruz hevesle, istekle onlara ders anlatmak için, öğretmek için ve beraber öğrenmek için e, sabırsızlanıyoruz.
Evet, Sayın Ateş, bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Iğdır'dan yükselen bu sanatsal çalışmanın geniş kitlelere ulaştığını görmek elbette basın mensupları bizleri de mutlu etti. Biz tüm çalışmalarınızda size kolaylıklar diliyoruz efendim. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim. Ben de kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Sevgili dinleyenler, Iğdır, Muş ve Van Üniversitelerinin işbirliğiyle seramik raku pişirimi çalıştayı gerçekleştirildi. Çalıştayın detaylarını Iğdır Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Sayın Elçin Telli Ateş'le konuştuk. Birlikteliğimiz müzikle devam ediyor. Güler Duman söylüyor. Çarelerim.